Pek aç değilim.
Bir dakika, bu daha endişe verici bir durum. <laughs>
Senin başka işin yok mu Tuğba?
Ben ne dedim şimdi ya? Şaka yapmak istedim.
Tuğba. Belli ki canı bir şeye sıkılmış. Biraz yalnız kalsın, sonra konuşurum ben onunla.
Nesrin'le onu gördüğümden beri çocuk bu halde. Acaba ona ne dedi?
Ben bir Kerim'e bakayım. Beren sen de masayı hazırlamalarını söylersin, olur mu canım?
Söylerim anne.
Günaydın.
Günaydın. Ne olur kalkma. Bugün yurt dışından misafirlerim var. Kahvaltıda onlarla birlikte olacağım. Akşam sana söylemeyi unutmuşum.
Sorun değil.
Geç kalıyorum. Akşama görüşürüz.
Ya Kerim, müştemilat tamamen bitti mi?
Efendim? Ha evet. Hatta sen izin verirsen bugün eşyalarını alıp oraya geçecekler.
Tamam.
Akşama görüşürüz.
Sorun da bitti. Şimdi kendi sorunumu halletmem lazım. Handan'la aramı düzeltmem lazım. Önce konuşmadan sonra nasıl olacaksa.
Benim paramı kesmeseydin böyle bir şey yaşamayacaktık. Hem Sultan Hanım'a ne oluyor ya? İyice fazla olmaya başladı. Artık şunu sustursana sen. O evin hanımı sen misin o mu?
Şu pişkinliğine hastayım. Yani hem suçlusun hem de üste çıkmaya çalışıyorsun. Evlendiğimiz ilk günden beri hep başıma dert oldun.
Bu konuda bana ahlak dersi verecek son insan sensin Selda.
Ne demek istiyorsun sen?
Çocuğunu başkasına verdin. Yıllardır beni suçluyorsun. O sana deliler gibi aşık Faruk'u yüzüstü bırakıp arkana bile bakmadan gidip Kerim'le evlendin. Yıllardır herkesin gözünün içine baka baka yalan söylüyorsun.
Artık sus Handan, lütfen sus. Ne olursa olsun Handan'la aramı düzeltmem lazım.
Günaydın İpek.
Günaydın Mehmet abi.
İzin günün mü?
E, evet.
Ne oldu İpek?
Yok bir şey yok.
İpek, nereye gidiyorsun kızım?
E, bugün izin günüm Kerim Bey. Annemi görmeye gidiyorum.
Tamam, gel seni durağa kadar bırakayım.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Mehmet.
Hayırdır nereye?
Şey, müştemilat için alışveriş yapmaya gidiyoruz. Dün akşam Kerim Bey izin verdi.
Daha sonra yapın.
Neden daha sonra gidiyormuşum? Kerim Bey izin verdi diyorum, anlamıyor musun?
Ay İpek'in de izin günü. Evde tek başıma o kadar iş yapamam.
Ya iyi de bizim müştemilata taşınabilmek için eşya almamız gerekiyor Emine.
E, biriniz gidin bari. Her işe tek başıma yetişemeyeceğim.
İyi tamam. Anne, ben bugün bizi idare edecek bir şeyler alırım. Daha sonra seninle beraber çıkarız.
Ya neden öyle yapıyormuşuz? Ben buraya geldiğim günden beri doğru düzgün izin kullanmadım ya.
Çünkü kızın sürekli dışarı çıkıyor. Onun işini de sen yapmak zorunda kalıyorsun Fatma Hanımcığım.
Emine, uzatma. Annem kalıyor işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.